Yeni tasarı ile bir web sitesinin yalnızca belli bir bölümü engellenebilecek. Ama sitedeki diğer içerikler görüntülenebilecek. Yasaya göre kişilik hakkı ihlali edilen kişiler artık mahkemeye doğrudan başvurarak 24 saat içinde siteyi erişime kapattırabilecek. Bunun yanı sıra özel hayatın gizliliğini ihlal varsa kişiler Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na başvurarak 4 saat içinde tedbir olarak erişim engelleme kararı aldırabilecek. Ayrıca hakaret gibi kişilik haklarıyla ilgili konularda da mahkeme kararı beklenmeyecek. Engelleme kararı artık Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılacak. Alınan engelleme kararlarını Erişim Sağlayıcılar Birliği uygulayacaklar. Aynı zamanda bu birlikler Türkiye'deki bütün internet abonesi olan insanların hangi sitelere girdiklerini, neler yaptıklarını ve telefonlarına hangi uygulamaları yüklediklerini görebilecekler. Bunların sonucunda Erişim Sağlayıcılar Birliği bütün abonelerin 2 yıl boyunca internet gezintisi bilgilerini dosya halinde tutacaklar. Engellenen içerikler hiçbir şekilde görüntülenemeyecektir. Bu yüzden DNS numarası veya VPN servisini kullanmak da bu duruma çare olmayacaktır. Engelleme URL bazlı olacaktır. Mesela YouTube'a yüklenen uygunsuz bir içerik yüzünden YouTube sitesi değil de yüklenen o video erişimi engellenecek. Aynı şekilde sosyal medyada kullanıcıların attığı tweetler de bu kapsama dahil olacaktır. İnternet servis sağlayıcıları Türkiye'de bütün internet abonelerinin 2 yıllık internet gezintisi vergilerini saklayacağından dolayı şirketlerin üzerindeki maddi yük artacak. Şirketler daha büyük kapasiteli sunucular satın alacak. Bu da son kullanıcılara fiyat artışı olarak yansıyacak. Son olarak alınan bakan kararları yargılanamayacak.